Evet arkadaşlar, bugün dedemin fırınındayız. Dayım ekmek çıkarıyor. Dayım ekmek çıkarıyor, evet. Şimdi içeriye hamur yapanların yanına geliyoruz. Bu dedem hamur yapıyor. Yanındaki de dayım. Burası Beyşehir Murat Taş Ekmek Fırını arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi.
Yarın gelin doğum
Evet. Dayıma ekmek çıkarıyor. Dedem gelip burada ekmek.
Dayı pompa çıkarıyor.
Burada hamurlar. Şu dayım. Şu dedem. Hamurlar. Evet.